Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Yani biz peygamberlik kitapları okuduğumuzda sanıyoruz ki her şeyi böyle gelecekle ilgili anlatıyorlar. Aslında çoğu o günkü halka yönelik Rabbin yargısıyla ilgili sözlerdir.
Hı hı.
Yani
O da herhalde aslında tarihsel bağlamı bilmenin faydası.
işte bu çok önemli.
Evet. Eski Antlaşma'daki peygamberlikleri nasıl yorumlayabiliriz? Bu peygamberliklerin hepsi gerçekleşti mi? Bu konuları ve daha fazlasını bugün Can Nuroğlu'yla Mercek Altındaki İncil programımızda konuşmaya devam edeceğiz. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Selam abi.
Merhabalar.
Peygamberliklere geldik sonunda.
Evet.
Ya ben sana bir şey diyeceğim peygamberlikler hakkında ama ben şunu anlamıyorum.
Hı hı.
Bu peygamberlikler hep aynı şeyi anlatmıyor mu?
Hı hı.
Yani okuyorum peygamberlikleri, işte Sefanya olsun, Yeşaya olsun, Yeremya olsun. Yani hep işte Rabbin günü gelecek, yargı dağıtılacak, dünyanın sonu gelecek, Tanrı bizi kurtaracak.
Hı hı. Hı hı.
O zaman farklı peygamberlikleri okurken nasıl farklı yorumlarda bulunabiliriz bu kitaplarda?
Hı hı. Güzel. Aslında ortak bir mesaj var.
Hı
Ve ana teması da senin dediğin gibi Rabbin günüdür. Rabbin müdahale edeceği bir gün geliyor.
hı hı
Yani bir yerlerde İsa geldiğinde noktayı koyacak. Bu bize aslında bir teselli kaynağı.
hı
Ama tabii ki işin içine girdiğimizde birçok boyut var. Peygamberlik kitaplarından bahsederken tabii ki Yeşaya'dan başlayan ve Malaki kitabında biten seriden bahsediyoruz.
hı hı.
Yani oradan 15'e yakın kitap vardır.
Evet.
Ve içine girdiğimizde tabii ki hepsi Yahudi halkına yazılmıştı. Farklı dönemlerde yazıldı. Yani geniş bir zaman içerisinde.
Hı
Kimisi mesela artık sürgüne gitmekte olan kuzeydeki oymaklara yazılmış.
hı hı
Kimisi güneydeki, kimisi işte sürgün döneminde yazıldı. Mesela Daniel, Hezekiel.
hı
Kimisi o sürgünden sonra artık yazılmış.
hı hı
Malaki, Zekeriya ve Hagay. Aslında farklı farklı dönemler var, farklı olaylar var. Bunları da baz alıyorlar, endeksleniyor.
hı hı.
Ve içine girdiğimizde her biri aslında önemli ama dediğin gibi ana teması aynıdır ve aslında bu bizim için güzel bir şey. Yani demek ki Rabbin fikri, Rabbin çizgisi kaymamıştır.
Evet.
Yani baştan sona kadar hep aynı şeyi tekrarlıyor. Her bir ayrı nesile, her bir işte halka aynı şekilde sesleniyor ve ilginç de peygamberlik kitaplarında sadece İsrail'e hitaben sözler yoktur. Yeri geldiğinde işte Mısır halkına, Etiyopya halkına, işte Asur halkına, Babil halkına, diğer uluslara böyle hitaben konuşuyorlar peygamberler.
Hı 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 hı. Peki abi şimdi peygamberler konuşuyor, kehanetlerde bulunuyor.
Hı hı.
Hepsi gene hemfikir. Ama yani bunların Hani gerçekleştiği hakkında da konuşuyoruz ama gerçekten hepsi gerçekleşiyor mu?
Evet. Hı hı.
Yani tamam hani bazıları işte Mesih'e göndermeler yapıyor, yeni antlaşmada gerçekleştiğini gördük bunların. Ama senin dediğin gibi işte Mısır'a yapılan, Etiyopya'ya, işte Babil'e, hani bu peygamberlikler de gerçekleşti mi? Bunların kanıtı var mı?
Tabii. Öncelikle şunun altını çizmek istiyorum. Yani biz peygamberlik kitapları okuduğumuzda sanıyoruz ki her şeyi böyle gelecekle ilgili anlatıyorlar.
Hı
Aslında çoğu o günkü halka yönelik Rabbin yargısıyla ilgili sözlerdir.
hı.
Yani bu
O da herhalde aslında tarihsel bağlamı bilmenin faydası.
işte bu çok önemli.
Evet.
İşte o bağlamda kurulmuş bir çizgi vardır.
Hı hı.
Ne diyor? İşte siz böyle günah işlediğiniz için şu şu olacak. Kısa vadede Asur İmparatorluğu gelip sizi sürgüne götürecek. Ama uzun vadede şu şu olacak.
Hı
Yani hep kısa vadesi, uzun vadesi var.
hı. Hı hı.
Yani iki boyutu var. Çifte gerçekleşme burada çok önemli.
Evet.
Bazı şeyler oldu mu dedin? Mutlaka oldu. Bildiğimiz klasik ayetler var ama mesela belki çok iyi bilmediğimiz en basit olarak bir Petra kenti.
Hı hı. Hı hı. Hı
Bir yerlerde onun yıkımından bahsediyorum. Petra, bugün işte Ürdün'e gidersiniz, gezebilirsiniz, deveye binip böyle içinden bir vadidir.
hı. Evet.
Çok yani ilginç bir yer.
Hı hı. Evet.
Ama bir şey dikkatinizi çeker oraya girerseniz, hani bir de aynı zamanda ne ismi o film? Henry Ford değil, Harrison Ford.
Hı, Indiana Jones.
Ha, bir de Indiana Jones filmini izlemişseniz yani orada bir giriyor, bir hazineler buluyor.
Evet.
İlginçtir, o şehrin yıkımıyla ilgili net ayetler var. Ve hakikaten bugün gidersen orada bir şehir yok.
Hı. Evet.
Sadece kalıntılar, mezarlıklar var.
Evet.
Sur ve Sayda, şahsen gitmişimdir Lübnan'da.
Hı hı.
Yani zamanında Orta Doğu'nun, yani özellikle Akdeniz Ovası'nın en zengin liman kentiydi.
Hı hı.
Şu anda yıkılmış, süpürülmüş ki bunu söyleyen bir değil iki peygamber vardır.
Hı hı. Hı.
Yani bu neye benzer? İşte New York kenti yok olacak dersen, yok kardeşim öyle iş olmaz yani.
Evet.
O kadar büyük bir kent.
Tabii.
Tamam belki yıkım görebilir, yine toparlanır ama tamamıyla böyle tarihten silinmez.
Hı hı. Evet.
Ama bu şekilde silinmiş kentler var. Mesela Babil kentiyle ilgili pek çok bu gibi net peygamberlikler var.
Hı
Yani Babil bir daha inşa edilmeyecektir.
hı.
Gidebiliriz bugün Irak'a. Evet, Bagdat var, başka kentler var ama Babil bir daha inşa edilmemiştir.
Hı.
İlginç bir ayrıntı.
Evet.
Saddam Hüseyin onu inşa etmeye kalktı.
Evet.
Yapamadık. Yarım kaldı. Halen de harabe.
Hı hı. O zaman şimdi peygamberlik sözleri aslında ortak bir mesaj anlatıyor dedik.
Hı hı.
O ortak mesaj da bütün peygamberlik kitaplarında geçiyor.
Evet.
Ve burada bazı peygamberlikler tamamlandı, bazıları henüz tamamlanmadı. Burada da hem kısa vadeli hem uzun vadeli peygamberlikler olmasından bahsettik.
Hı hı.
Bu da aslında Kutsal Kitabın hala konuştuğunu gösteriyor bize, değil mi?
Hı hı.
Yani çünkü hala bize vaat edilmiş peygamberlikler var.
Hı hı.
Rabbin günü gelecek, Tanrı bizi kurtaracak.
bağlamında özellikle.
Hı hı.
Ve bu peygamberlikleri anlamak için de aslında en önemli şeylerden birinin tarihsel ve bağlantılı bir şekilde herhalde kültürel bağlam olmasından bahsettik.
Evet. Evet. Hı hı.
Peki pratik bir örnekten ilerleyebilir miyiz?
Hı hı.
Mesela Daniel peygamberin kitabına girecek olursak, orada bir sürü farklı şey var, bir sürü muhtemelen farklı yorum da var o peygamberlikler hakkında ama birkaç ayeti konuşacak olursak nasıl yorumlayabiliriz?
Hı hı. Hı hı. Ya zaten Daniel'in bağlamı çok net.
Hı hı.
Kendisi Babil kentine sürüldü Nebukadnessar zamanında.
Evet.
Orada yaşadıklarını tek tek anlatıyor. Yani Daniel'in ilk 6 bölümü kronolojik anlamda yaşadıklarını orada döküyor.
Hı
İşte Nebukadnessar'dan sonra gelen kral Belşasar, Babil'in yıkımı, gelen Büyük Koreş.
hı.
Yani bunlar tarihte adı geçen kişiler. Yani inkar edilmez bir tarih bağlamı var burada.
Hı hı. Evet.
Sonra 7. bölümden itibaren o süreç içerisinde gördüğü bazı görümleri bize aktarır. Ve ilginç yani hepsini aktarırken bazen tabii ki sembolik bir dille bunu anlatsa da oradan anlıyorsun.
Hı hı. Hı hı.
Aa, bu şunu tarif ediyor. Çünkü Daniel kendisi de söylüyor.
Hı hı.
Mesela bir heykel görüyor. Başı altın.
Evet.
Nebukadnessar'a dönüp diyor ki o altın baş sensin.
Evet.
Senden sonra gelen egemenlik işte gümüşe benzetiyor. Ondan sonraki, ondan sonraki böyle sırayla geliyor.
Hı hı.
Ve bu yetmiyormuş gibi 7. bölümde aynı seriyi, aynı düzeni tekrarlanıyor.
Hı. Evet.
Bu defa canavarlar şeklinde resmediliyor ve en sonunda bir insanoğlu ortaya çıkıyor.
Hı.
Ki İsa Mesih bunu referans alıyor.
Evet. Evet. Ki bu vahide de aslında tekrarlanıyor.
Beklenen aynen tekrarlanıyor. Demek ki bunlar tekrar ve tekrar işlenen böyle çizgilerdir.
Hı hı.
Ama çok bariz bir örnek görmek gerekirse o da Daniel 8.
Hı hı.
bölüm.
Hı hı.
Orada iki hayvandan bahsediyor. Biri bir koç, iki boynuzlu, çok güçlü.
Evet.
Ondan sonra diyor ki bir teke ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Yani yabani bir keçi.
Evet.
Ama diyor ki o kadar hızlı geliyor ki neredeyse uçarak geliyor.
Hı hı.
O koçu bir vuruyor ve darmadağın ediyor. Sonra dört boynuzu oluyor ve her dünyanın her yerine yayılıyor. Dersin çok garip yani adam kabus mu gördü?
Evet.
Yani <laughs> nedir bu olay?
Aynen.
Buna görüm diyoruz. Yani bunun anlamı vardır ki Daniel'e melek gelip açıklıyor.
Evet. Hı hı.
Ve ne söylüyor? Çok net. Daniel 8. bölüm 20. ayet.
Hı
Gördüğün iki boynuzlu koç Med ve Pers krallarını simgeler.
hı.
Ha, bu neden önemli? Çünkü bölümün başında zaten orada bize tarihi bir endeks veriyor.
Hı hı.
Diyor ki Kral Belşasar'ın krallığının 3.
Evet.
yılında. Yani daha Med-Pers İmparatorluğu tam olarak güce kavuşmadığı bir dönemden bahsediyoruz.
Hı hı.
Yani bu da hani 553 yılı civarında.
Hı hı.
Ancak 539 yılında Babil düştü, Med-Pers Krallığı tam kuruldu. Yani aradan 15 sene daha olmadan diyor ki böyle bir krallık geliyor.
Hı hı. Hı hı.
Bir de ne diyor? Teke Tek Grek kralıdır. Gözleri arasındaki büyük boynuz birinci kraldır.
Hı.
Med Pers İmparatorluğu'nun kimi dağıttığını biliyoruz. Büyük İskender.
Evet. Evet.
Birinci kral burada Büyük İskender. Ve ne diyor? Kırılan boynuzun yerine çıkan dört boynuz ulusundan çıkacak dört krallığı simgeliyor. Ama ilk kral kadar güçlü olmayacaklar. Yine tarih bunu gösteriyor.
Hı.
Büyük İskender'in bir varisi olmadığından dolayı egemenliği dört generali arasında paylaştırıldı.
Hı hı. Evet.
Yani bir bir böyle tarihle örtüşüyor ve hani yeri geldiğinde yani çok net kimden bahsettiğini burada bize yazıyor. Yani pek yoruma kalmayacak şeklinde bir netlik kazanıyor bunlar.
Hı hı. Çok güzel. Aslında benim şöyle bir sorum olacak abi. Yani bir sürü görüm olduğundan bahsettik. Hem Daniel kitabında hem sonrasında diğer peygamberliklerde, özellikle Vahiy kitabında. Ve yani bu kitapları, bu bölümleri yorumlarken belki birçok kişi şu hataya düşebilir. Yani acaba işte bu canavar neyi sembolize ediyor, işte şu olay neyi sembolize ediyor, işte burada bir kadın var, bu kim, işte şu ülke mi bu acaba, yoksa bu yönetici mi şu acaba, ne zaman işte Rabbin ikinci gelişi olacak, bu olaylar şu an şu şekilde gerçekleşiyor mu diye bir aslında döngüye girebiliyorlar.
Hı hı.
Burada o zaman bu bölümleri yorumlarken, okurken insanların dikkat edebileceği şeyler neler?
Tabii ki ayrıntılara her zaman dikkat etmek lazım. Yani Rabbin sözü boşuna bize bilgiyi aktarmıyor.
Hı.
Yani böyle kitap dolsun diye bir şeyler yazmıyor. Yani her bir ayrıntının bir yeri vardır. Ve dikkatli bir şekilde baştan sona kadar bir bütün olarak da okumak çok önemli. Bağlamına dikkat etmek çok önemli.
Kesinlikle.
Mesela bu bölümlere baktığımızda hani Daniel 8. bölümünü okuduk mu? Ha, 7.
Hı hı.
bölümde de küçük boynuz geçiyor.
Hı.
Oradan bağdaştırmak lazım. Daha sonra mesela 10. bölümde ve 11. bölümde yine bu gelen süre gelen egemenliklerden bahsediyor. Orada diyor ki mesela Pers krallığından 3 kral daha ortaya çıkacak. 4. kral öbür üçünden daha zengin olacak. Yani tarihe baktığımızda işte dersin Pers krallığın Beliz adının ismi geçiyor.
Hı hı.
3 kralı kim?
Evet.
4. kral kimdi? Aa, bu Artaxerxes.
Hı hı.
Bu işte Makedonya'ya gidip işte 300 Spartalı izlemişsiniz belki.
Evet.
Hani o adamdan bahsediyor.
Hı hı.
Ondan sonra diyor ki ülke Grek ülkesine karşı kışkırtacak diyor.
Hı hı.
Adı geçiyor. Yunan, Grek medeniyetini anlatıyor ki bu Daniel'den 200 sene sonra ortaya çıkan bir medeniyet.
Evet. Evet.
Yani şaşırıyorsun ama hani adı geçiyorsa artık evet bu Rabbin sözüdür. Rab tabii ki geleceği biliyor.
Hı hı.
Ve o görümler o anlamda önemli ve hep ipuçlarını takip etmek lazım. Hep dedim ya baştan beri Kutsal Kitabın en iyi yorumcusu kendisidir.
Hı hı. Hı hı.
Yani bazen mesela Vahiy kitabından söz ettin örneğin.
Hı hı.
Ha, oradaki canavar ve üzerindeki kadın kimdir? Hani tür tür yorumlar yapılıyor. İşte komünist rejimidir, Katolik kilisesi midir, öbürü müdür, bu mudur?
Tabii. Evet.
Dur bir dakika kardeşim. Bölümün sonuna kadar bir oku.
Hı hı.
Sonunda sana diyor ki bu kadın bir kent resmeder.
Hı hı.
Aa, biz ne yaptık? Bu kadar sağa sola gitmeye gerek yokmuş der meğer ki.
Evet.
Yani kitabın kendini anlatmasına izin vermek gerekiyor aslında.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Kesinlikle. Yani o bağlamın içerisinde de aslında bütün bu detaylar aktarılıyor olsa da kitapların ana mesajının aslında Rab gelecek ve kurtuluş Rab'den gelecek.
Evet. Tabii.
Dünyada ne kötülük olursa olsun, ne yaşanıyor olursa olsun Rab tekrar geliyor.
Hı hı. O kesin ve o değişmeyen bir gerçek.
Evet.
Ama bazıları öyle yuvarlayıp da tamam İsa gelecek de boş ver ayrıntılara. Bu kadar gerçekten Rab sadece buna odaklanmamızı istemiş olsaydı neden bu kadar ayrıntı verdi o zaman?
Hı hı.
Hani hazır olmamız için değil mi?
Evet.
Hani kendisine daha fazla güvenelim diye vermedi mi?
Hı hı.
Aslında peygamberlik konusunda kutsal kitap kadar iddialı dünya tarihinde başka kitap, başka inanç yok.
Kesinlikle. Hı.
Hani belki oradan küçük büyük kehanetlerle bulunan olmuştur ama kutsal kitapta yüzlerce, binlerce peygamberlik içeren ayetler vardır.
Evet. Hı.
Ve de nasıl ayetler bunlar? Böyle olacak şeyler anlatmıyor. İşte efendim 100 sene içerisinde bir deprem göreceğiz herhalde yani.
Hı. Tabii.
<laughs> Ama ne diyor?
<laughs>
Olmayacak şeyler. Babil kenti yıkılacak. Olmaz.
Evet.
Nasıl Babil kenti nasıl yıkılır?
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Bakire bir kız doğum yapacak. Olacak şey değil bu yani.
Evet.
<laughs> Anlatabildim mi? Hani bu gibi peygamberlik sözleri vardır. Bir de bakıyorsun ki bunlar defalarca işleniyor, defalarca tekrarlanıyor.
Hı hı. Hı.
Özellikle nedenini açıklamak istiyorum. Bu da Yeşaya 41. bölümde Rab oradaki putlara şöyle bir meydan okuyor.
Hı. Hı hı.
Diyor ki Yeşaya 41:23. Ey putlar!
Hı.
Putperestlere de sesleniyor. Bundan sonra olacakları bize bildirin de ilah olduğunuzu bilelim. Haydi bir iyilik ya da kötülük edin de hepimiz korkup dehşete düşelim. Ne diyor? Hani siz gerçekten ilahsanız ya da putperestler, hani bu ilahlar, bu putlarınız gerçekse haydi bakalım geleceği anlatsınlar bize.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Bu bir değil, iki üç yerde Yeşaya kitabında Rab putperest halka böyle sesleniyor. Yine 44.
Hı hı.
bölüm. Rab diyor ki ilk ve son benim, benden başka tanrı yok.
Hı hı.
Nereden biliyoruz? Benim gibi olan var mı? Haber versin. Ezeli halkımı var ettiğimden beri olup bitenleri, bundan sonra olacakları söyleyip sıralasın. Evet, gelecek olayları bildirsin. Yani bu kutsal kitapta bir gerçek.
Hı hı.
Şeytan dahi geleceği bilmez.
Hı hı.
Tanrı'dan başka hiç kimse geleceği bilmez.
Amin.
Ve bu Tanrı'nın bir anlamda parmak izi. Kutsal kitabın başından sonuna kadar bu peygamberlik sözlerine rastladıkça diyoruz, ha bu Tanrı'nın sözü olsa gerek.
Evet.
Başka kimsenin kitabı olamaz. O kadar ayrıntılı, o kadar güzel.
Kesinlikle.
Ve hatta aynen o bölüm Yeşaya 44. bölümün sonunda çok şaşırırsın ama birinin ismi geçiyor.
Hı.
Yeşaya ne zaman yazıyordu? İşte sürgünden 150 sene öncesi.
Evet.
Ama diyor ki Koreş için o benim çobanım, istediğimi yerine getirecek, Yeruşalim için yeniden kurulacak, tapınak için temeli atılacak diyen Rab benim.
Hı hı.
45. bölüm 1. ayet. Rab meshetti kişiye sağ elimden tuttuğu Koreş'e sesleniyor.
Hı.
Koreş, biliyoruz Büyük Koreş, Med-Pers İmparatorluğu'nun kurucusu.
Evet.
Ama adam ortaya çıkmadan 100 sene, 150 sene öncesinden ismi geçiyor burada.
Wow.
Yani şaşırtıcı.
Evet.
Hani bunu kim bilebilir? Ancak Tanrı bilir.
Tabii.
Hani sen tahmin edebilir misin 200 sene sonra, 100 sene sonra Türkiye'nin başına kim gelecek? İsmini söyler misin? Öyle bir cüret gösterir misin yani?
Yok, mümkün değil yani. <laughs> Evet.
Bunu ancak Tanrı bilir.
O zaman özetleyecek olursak peygamberlikleri nasıl yorumlamamız gerektiğini, özellikle bağlama dikkat etmek. Yani bu serimizden bir şey çıkarırsa izleyicilerimiz, umarım ki bağlamın önemi olur bu.
Evet. Evet.
Yani gerçekten Kutsal Kitabın kendi içerisinde bağlamın sürekli tekrarlandığını, yani bir peygamberlik okuyorlarsa birkaç bölüm öncesi, birkaç bölüm sonrasını okumakta fayda olduğunu
Hı hı. Hı hı.
gördük. Onun üzerine aslında ne kadar ayrıntı olduğunu, Kutsal Kitap içerisinde ne kadar bütünlük olduğunu, tarihle, arkeolojiyle ne kadar uyumlu olduğunu gördük.
Hı hı.
Ve bu konuda da yani izleyicilerimizi araştırmaya teşvik ederim ben aslında. Çünkü senin söylediğin örnekler yüzlerce peygamberlik arasında 5-6 örnek sadece.
Hı hı. Hı hı.
Yani bunların çok daha fazlası var gerçekleşmiş olan tarihte araştırabilecekleri.
Tabii. Yani adamın biri araştırma yaptı.
Hmm.
8500'den fazla peygamberlik sözü var Kutsal Kitap'ta diyor.
Evet.
Yani ona bakarsan Kutsal Kitab'ın %30'u kadar geleceğe yönelik yazılmıştır.
Hı hı. Hı.
İlk yazılış tarihi itibarıyla.
Evet.
Mesela Mesih'le ilgili birçok peygamberlik sözü var biliyoruz. İsa geldiğinde Betlehem'de doğdu, Bakire'den doğdu, şu bu.
Aynen.
Yani 300'e yakın peygamberlik sözü ilk gelişinde gerçekleşti.
Hı.
Ama gerçekleşmemiş, halen ikinci gelişini bekleyen 2300'e yakın peygamberlik sözü var. Yani bu bizi heyecanlandırmalı. Yani 300'ü bu şekilde gerçekleştiyse, peygamberler ne dediklerini biliyorlarsa, Rab konuştuysa aracılığıyla, demek ki henüz olmamış olanlar mutlaka gerçekleşecektir.
Hı. Kesinlikle. Evet. Amin.
Ha.
Amin kesinlikle. Bugünkü bölümümüzün sonuna geldik. Ama peygamberlikler hakkında meraklı olan izleyicilerimiz varsa hem aslında senin Vahiy hakkında Kanal Hayat'ta bir serin var. Onu izlemelerini öneririm çünkü Vahiy kitabındaki peygamberliklere çok daha detaylı bir şekilde giriyorsun.
Evet.
Ama aynı zamanda konuştuğumuz gibi peygamberlikleri okuyup tarihle kıyaslamak ve diğer peygamberlik bölümleriyle kıyaslamayı bu şekilde okumalarını da öneririm.
Hı hı.
Gerçekten Rabbin ikinci gelişi için çok umut verici sözler var.
Evet.
Hamdolsun.
Amin.
Rab'be güvenimiz her zaman devam edebilir.
Evet.